Heh. Şimdi şu research şeyini yapalım artık ya. Bakayım ne vardı burada. Lan acıkmışım. Yiyelim bunu. Bunları bunlar halinde büyüyor. Şimdi su ihtiyacımı da şimdi isteyecek o. Su ihtiyacını da hemen giderelim. Dalga çıktı. Karakter geberiyor. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Hadi lan. Bunlar o zaman sürekli böyle bir şey yapmamız lazım. Ee, sürekli bir düzenli olarak burada bir su döngüsü yapmamız lazım. Şunlar da artık büyüse ya. Aa, büyük bir kutu daha. Alalım hemen. Aldım. Bakayım. Sandık bu herhalde. İçinden bir yemek çıkaydı be. Neyse bayağı odun falan çıktı. <laughs> Buna bir odun kaldı yapmamız için. Seni aldık mı? Yaptık. Yapalım bakalım. Sen neymişsin? Oo. Dur şöyle olsun. Tamam. Open. Mızraklar. Orak, morak. Simulkont. Aa, aradığımız şey aslında bu. Lan gene ölüyorum. Gene neyden ölüyorum? Açlıktan ölüyorum ya. Ölüyorum. Bunlar da büyümedi. E, ölüyoruz. <laughs> Bir sandık daha var. Hani alabilsek onu alacağız. Alamazsak öldük yani. <laughs> E, umarım içinden bir şey çıkar. Dur, önce şunu alalım. Şunu yetişiriz çünkü. Hadi ver bakalım bana bir turp bir şey ver ya. Hızlıca. Vermedi. Sen. Sen de vermedin. E ölüyoruz. Bunlar da büyümedi. Ölü yok.
Bütün alabildiğim hepsini alacağız. Yani ölüyoruz. <laughs> Bakayım bir. Hadi bir, bir şey. Bir ver bir şey. Aa, patates. Kutu da çıktı. Yiyelim hemen patatesi. Senden de bir patates çıkartır mıyız? Senden de bir patates hadi. Çıkmadı. Şu ne? Harvest. Oo, çok iyi. Yedim lan yanlışlıkla. Şunlara bir temiz su şey yapalım. Çok güzel. Durumumuz iyiye gidiyor. Ha, geliyor bak. Saldırmaya gelen değil mi? Bodozlama adaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bodozlama da gidiyoruz valla. Şimdi anladığım kadarıyla şu research'te mesela odun koyacağız. Deneyelim mi? Mesela örnek veriyorum. O ne lan? Bir şey gördüm orada. Ha. Mesela örnek veriyorum. Ha, geldi gene. Öldürdüm bu sefer. Bu sefer öldün. Ölmüyor. Kaç canı var bunun ya? Mesela örnek veriyorum. Odunu koyduk. Research dedik. Odunla ilgili şeyleri research dedi. Mesela plastik koyalım. Şunu alayım. O da dediğim gibi bodozlama adaya gidiyoruz şu anda. Mesela plastik koyalım. Research dedim. Elimdeki her şeyi şöyle research diyeceğim. Geliyor mu lan gene? Kuş sesi duydum. Elimdeki böyle bütün malzemelerden research yapacağım. Bak mesela neymiş bu? Ok. Taş ok öğrendik. Bunu research dedim. Bak bayağı meşale. Bu ne? Bir şeyler daha öğrendik. Seni buraya koysam öğrenildi yazıyor. Garip. Mesela ip koysak ipi öğrendik mi? Research dedim. Gene ölüyorum ben. Adanın şöyle kenarına... Aha. Aha. Lan.
Öldük millet. <laughs> Aha. Bir şey gördüm. Hızlı ol. Hadi. Karpuz. Ye. Bir yandan ye. Bir yandan yüz. Hadi. İşte bu. Bir yandan yedim, bir yandan yüzdüm. Karpuz topladık giderek. Ağzım. Ölüyorum. Isırdı it. İt ısırdı. Kop tuttu bacağımdan. Şey tohumu. Karpuz tohumu bulduk. Buraya ekmeği deneyelim. Sonra su içelim. Çok güzel. Bakalım. Çok karpuz tohumunu öğrendim. <laughs> Research diyemiyoruz buna. Bunu öğrenemiyormuşuz. Hmm. Patates ne zaman yetişecek? Patates lazım bize, patates be. Patates. Aa, bir şeyler yapabiliyordum ben. Şuradan mı? Şuradan falan. Mesela bunu öğren. Yapamıyoruz daha. Mesela bundan research dedim. Bunları da sanırsam bak gene ölüyoruz. Yetişin artık. Buradan mı yapıyoruz? Yo. Buradan mı? Aa bak buraya bir şeyler gelmiş. Learn to. Yapalım mesela bir tane. Koydum buraya. Heh, şimdi önümüzü görüyoruz. İyi oldu. Bak. Mesela bunu He bak bu bak bu mantıklı bir şey bak. Şimdi dur. Dur yapacağız şimdi onu. Ama bir tane daha paket. Şimdi bundan ne öğreneceğiz? Işık öğrendik. <laughs> Mesela bundan yapalım. Neredeydi o? Burada. Yap dedim. Bunu böyle Mesela, mesela akıntı o tarafa doğru, biz de o tarafa doğru gidiyoruz ya. Mesela bunu böyle koydum. Bu şimdi tutacak mı? Da ölüyorum ben. Bunları hasat zamanı gelmedi mi ya? Karakter ölüyor şu anda. Köpek balığı avlayamıyorsun. <laughs> Aha, harvest. Topla bunları hemen. Şuna. Geldi. Avladım seni. Gene ölmedi. Ölmüyor. Ölmek istemiyor. Heh. Şu pişsin, şunu yiyeceğim ölmeden. Pişerse o da. Bak tam yiyeceğim. Hadi de. Ne kadar uzun süre alabilirsin? Aa, pişti. Ye. Pişir. Bizi bir süre idare eder. Bayağı bir süre. Ya bu şey işe yarıyor mu? O işe yarıyor. Tutuyor. Tamam. Bundan böyle bir bayağı bir yapalım bundan. Bunun için iplik üretmemiz lazımmış. Bir sekiz tane daha ip üretirsek. İp şuradaydı. Ha. sekiz bundan bir tane daha yaparız. Ya karnın neden yeniden acıkabildi ya? Nasıl acıkabildin yeniden? Daha dur. Bismillah bir ya. Hop aldım. Sen de ye hemen. Piş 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 piş. Böyle bu ağlardan yapabildiğimiz kadar yaparsak bir süre sonra o kadar fazla malzeme toplama ihtiyacımız olmayabilir. Dur şimdi bir tane daha yapalım mesela. Şurada mıydı? Aynen. Ya yanlış yer üretiyoruz. Dur şundan. Mesela bunu ee, ölmeyeceğim. Heh. Bunu buraya koyamıyoruz mu? Tamam, buraya koyalım. Bunu da şöyle uzatalım. Böyle dümdüz gidelim mesela. Tutacağım mı? Tuttu. Tamam, tutuyor. Bana ver şu patatesi, şunu da yiyeyim.
Bak bir tane daha tuttum mesela. Bu çok tamam, ben bunu beğendim. Böyle tutuyor. Onu alırsam çok güzel olacak. Şunu da alayım. İşte bu. Tamam. Bunlardan güzel odun elde ediyorum. Devam edelim bunları böyle kurmaya. Aklıma bir şey geldi. Şimdi bu bunlar sal... Bak işte. Tamam. Bak bu çok güzel bir şey. Bu bunlar saldırıyor ya. Mesela ben bunların önüne bunu koyduğumda yanına bunu koyacağım mesela. Pırr, böyle kayacak. Hepsini şöyle tık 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 koyacağım. Önleri kapalı olacak. Köpek balığı sadece buraya saldırabilecek. Buraya değil. Bu sayede de benim ufak böyle bir toplama alanım oluşacak. Tamam mı? Çok beğendim bunu. Zaten öğrenebileceğim çoğu şeyi öğrendik. Bunları yapamıyoruz. Yok elimizde. Elimizde yok. Lan. Ha. Köpek balığı saldırıyor sandım. Varil maril bir şeyler bakıyorum. Tamam, güzel güzel. Burası böyle genişledikçe nereye geliyor? Ne deniz anaları var. Helal helal deniz anası. Bakın. Ha, deniz anası. Suya girsem ihtimal saldırırlar. Oynuyorlar, hareket ediyorlar çünkü. Yunuslar gitti herhalde. Balinadan tırsıyorum. Daha ben balina gördüm. O anlık çok korktum ya. Şunu da şöyle atalım. Aha. Aha. Çek çek çek. Abi yedi. Niye gelmiyorsun? Aha. Takıldık mı? Yapma ya. Ha. Sen ciddi misin? Böyle bir şey mi vardı? Bak attım. Direktman çektim. Sağ tık direktman çekiyormuş. Yedi köpek balığı. O yemedi lan. Duruyor lan olur. Ya da yedi mi ya? Şurada değil miydi o? Aynen buradaydı herhalde.
Bak şurayı da şöyle genişletirsem. Şu alanda şu anda güvenli alana çevireceğim. Şurası güvenli zaten. Şu kısım güvenli komp. Burası değilmiş. Burası güvenli. Aha. Yedirteyim mi ben onları size hiç? Yedim yanlışlıkla birini ya. Neyse pişirelim şöyle. Çok güzel. Bundan böyle birkaç tane daha yapalım. Önce üretebildiğimiz kadar iplik üretsek ya. Tamam. Çok güzel. Bak onu tutacak mesela. İşte bu. Hop. Çek çek çek. Tuttum. Şimdilik bize ne lazım? Bir tane daha üret. Bunu da buraya koy. Çok güzel. Şuraya da tahtaları kapat. Tamam, burası da güvenli. Bak. Şu kare komple güvenli. Bu kareye daha bir şeyler koyabiliriz. Yani burayı böyle uzattım düşünsenize ne kadar fazla malzeme. Turp bayağı fazla doyuruyor gibi geldi bana bu arada. Buna nazaran. O yüzden bu turpu bir ekeceğim. Pişirelim onu da. Şöyle uza. Hop. Seni de alalım. Tutabilir miyim onları? Tuttum. Sen de gel. Tamam. Bir tane daha dekorasyon öğrenme kutusu bir şeysi. Neymiş? Çiçek öğrendik. Ne yapacaksak çiçeği. Salın ortasında ne yapacağız biz çiçeği? Hayatta kalmaya çalışıyoruz burada. Na şimdilik. Şurada bir buraya koy, bundan koyacağız. Sonra bundan yapacağız. Bak bunu böyle üretebiliyormuşuz. Çok güzel.
Varil gelse varilin gelmesi ve kutunun gelmesi, o dev kutu var ya. Gelmesi iyi oluyor ya. Bir de ben şey gördüm. Şundan. Vay. Vay. Gelmiyoruz değil mi? Patates yiyelim. Bak burası da güvenli. Böyle iyi, böyle iyi. Burayı şurada komple şöyle kapattık mı? Kendimize ufak bir düzgün bir sal yapmış olacağız. Hatta şurayı da kapatalım. Dalga çıktı. Aha, aha yiyor bir yere. Vurdum ki. Vurdum ki. Vurdum ki. Bayağı bir dalga çıktı. Batmayız herhalde ya. Hızlandık bayağı bir. Yani bir salı büyüttük. Batmayız herhalde ya. Bu bayağı bir şey istiyormuş bu arada. Bunu yaparız. Bunu rahatlıkla yaparız. Bunu yapalım. Bu lazım olur. Mesela şu adaya gidip adada demir attığımızı düşünsenize be. Şunu üretelim bir tane daha. Hop. Tamam. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Ne oldu lan? Bir ses duydum. Garip bir ses duydum. Böyle garipti yani. <laughs> Bir tanesini pişirelim şu an. Oo, şunları hemen. Ha, elimdeki hook şey kırılmış. Hook kırılmış. Şu şu şey. İsmini unuttum şey. Hook. İngilizcesini biliyorum. Türkçesini unuttum. Tamam. Çok güzel. Şimdi bizim bu için daha çok şeye ihtiyacımız var. Böyle varil, sadece varil toplasam bile büyük ihtimal bayağı bir şeye geçerim gibi geliyor hani. Malzeme toplarım gibi geliyor.
Ben alamadım. Niye alamadım? Aldım. Çok güzel. Şuraya da at. Zınk. İşte bu. Bayağı bir topladık ya. Yani şöyle kaçanları mı toplasak? <laughs> Tutuyor zaten bak. Bak zınk diye tutacak şimdi. Yanından geçenler. Şöyle. Alamadık. Şu, şurada şey var. Yaprak var. Amacım yaprağı almak. Şunu da atalım. Kaça kaç oldu? İki tane şeyimiz eksik. Ana. Ben gene niye ölüyorum ya? Şunları da al. Yani şurada bir yemeğim vardı. Kendime geliyor mu şimdi? Bir tane daha pişir. Şunu da ye. Aa it. Aa vurdum bir tanesini. Vurdum bir tane. Sıkısı bir daha gel hadi. Lan ekmek istiyordum, yemek istemiyordum. Neyse yedik oldu. Neyse. Siz su istiyorsunuz tabi. Yağmur yağınca sulandılar. Tamam bunu da ben içerim. Geliyor bak gene. Bak gene yaklaştı bak. Geliyor. Şamarlıyorum. Gidiyor. Bir süresi var. O bir süre sonra bir daha geliyor. Ben de bir daha şamarlayacağım. Bunu göremiyoruz ki. Şöyle herhalde, aynen böyle. Bunu da şuraya şu şekil kurdum mu? Açalım.
He bak böyle. Bunu böyle anlayamaz mıyım hangi tarafa? Ben bu tarafa gitmek istiyorum. <laughs> Ada varmış. Adaya gitmek istiyorum. Adaya bakacağım. Şu da herhalde demir atma şeysi. Bunda da taş istiyor. Taşı ama nasıl bulacağız onu bilmiyorum. Üç tane taşım var zaten. Bir tane daha paketimiz varmış. Koltuk öğrendik. Yemek yiyelim. Yemek. O tarafa gitmek istiyorum. Böyle gitmek istiyorum. Şunu aklayamam değil mi onu ya? Şöyle sallasam. Duruyor olsun yerinde. Bence alırım ya. Alamadım. Biz adaya doğru bodozlama gidiyoruz. Umarım yapabiliriz. Evet. Sanki bence bayağı bayağı bir sağa gitmiş. Şöyle gitmemiz lazım bizim. Heh. Şimdi şöyle. Şimdi düz. Şöyle. Sabit kalıyor musun böyle? Kalıyorsun. Sıkıntı yok gibi. Burada, burada da yılan mılan bir şey vardır kesin. Oo, beyaz çiçek. Tamam. Bunlara hmm, balta balta ne istiyordu? Baltamızı yapabiliyorduk balta. Senden, senden taş çıkar mı? Bakalım. Çıkmadı. Kırmızı çiçek. Mavi çiçek. Acaba çiçek. Aa, karpuz. Karpuz alamıyoruz. Karpuzu yemek istiyorum. Ye. Ye. Oo, nasıl doyuruyor bak. Susuzluğumuzu giderdi neredeyse. O pineapple. Dur. Neye atabiliriz? Bu çiçeklerden her yerde çıkar bence ya. Atalım şunların tohumları. Onlar aşağı mı düştü? Ana gittiler herhalde. Aşağı mı düştüler ki? Ben görmüyorum ki. Düştülerse de görmüyorum ya. Şurada bir şey daha var. Sarı çiçek varmış bir de burada. Tohumlarını atalım. Ananas. Ananas bulduydum orada da. Hop, ne var burada? Ne attım bir şey var bakalım.
Bak pineapple seed. Aa bulduk. Onların içindeymiş meğerse. Senin at. Sanki içimden bir his benim şeyime saldırıyormuş gibi bir his geldi. Evet. Boş bırakmaya gelmiyor ki. Hi. Köpek balığı geliyor. Heh. Yedim mi? Yedi. Neyse bir tane daha var. İtin evladı yedi. Şunu da yiyelim. Bak nasıl geçiyor. Bir save alalım. Ne olur ne olmaz.